Akut lösemiler mutlaka bir belirti ve bulgu verir. Çünkü hızlı seyirli kanserlerdir. Bir hafta öncesinde hiçbir belirti bulgu yokken kan değerlerinin düşmesine bağlı, trombosit değerlerimizin, pıhtılaşma hücrelerimizin düşmesine bağlı, lökosit değerlerimizin e, anormal lösemi hücreleriyle kanda çoğalmasına bağlı belirli belirti ve bulgular gözükür. Hemoglobin düşmesine bağlı hızlı başlayan ani yorgunluk, halsizlik, kalp çarpıntısı, yol yürümekle merdiven çıkmakla nefes darlığı gibi ani ortaya çıkan belirtiler karşımıza gelebilir. Trombosit düştüğü için her türlü kanama, diş eti kanamaları, vücutta morarmalar, nokta tarzında cilt altı kanamaları, herhangi başka bir yerden kanama karşımıza yine gelebilir. Bunların dışında beyaz küreler etkilendiği için enfeksiyona meyil ve her türlü enfeksiyon bulgusu ki bunların başında tabi dirençli ateşi saymak lazım ama e, sinüzit olsun, idrar yolu enfeksiyonu olsun, akciğer enfeksiyonu olsun herhangi bir enfeksiyon bulgusuyla da karşımıza gelebilir. Akut miyeloid lösemide organ tutulumu genelde nadirdir ama dalak büyüklüğüne bağlı erken doyma, e, akciğer tutulumuna bağlı nefes darlığı, öksürük gibi bulgular yine karşımıza gelebilir. Kemik iliğinde bir savaş durumu olduğu için, kemik iliğinde bir işgal durumu olduğu için kemik ağrıları da yine karşımıza gelen bulgular arasındadır.